Ankara Üniversitesi ile Ankara Kalkınma Ajansı arasında Tarım ve Gıda Hızlandırıcı Programı'nın uygulanmasına yönelik işbirliği protokolü imzalandı. Protokol törenine Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Ankara Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Doktor Cahit Çelik ve her iki kurumun yöneticileri katıldı. Törende konuşan Rektör Ünüvar, Ankara Kalkınma Ajansı'nın ülkemizin en önemli ve en köklü ziraat fakültesi olan Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi ile yaptığı çalışmalardan ötürü duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Ankara Kalkınma Ajansı ile bir protokol imzalayacağız. Tarım ve Gıda Hızlandırıcı Programı çerçevesinde ve e, bu program e, doğrultusunda karşılıklı uzmanların e, ilgili değerlendirme komiteleri uzman görevlendirmesi olacak. Belli fikirler doğrultusunda adımlar atılacak.
Ankara Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Doktor Cahit Çelik ise konuşmasında Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin Türkiye'nin en köklü kurumlarından biri olduğunu, yapılan protokolle Ankara'nın tarımına ve gıda sektörüne ciddi katkılar sunmayı hedeflediklerini belirtti. Konuşmaların ardından imza törenine geçildi. Tören, hediye takdimi ve anı fotoğrafı çekimiyle sona erdi.